Aklımın almadığı bir özlem bu. Adını koyamadığım ve düşünmeye kıyamadığım. Küçük küçük damlaların biriktiği, göz göz yaraların olduğu ve boy boy umutların yeşerdiği. Böyle bir özlem ki tıpkı bir rüzgarın dağa kafa tutması gibi. Kıştan arta kalan son kar tanelerinin korkmadan güneşe bakması gibi ve devasa bir yangının ortasına düşen bir avuç su gibi bu özlem. Göz kararı acıların ve hesapsız sevgilerin buluştuğu. Baştan sona yarım kalmış cümlelerin, ürkek bakışların ve anlamlı susuşların ortak dengesi. Güzel olan ne varsa kısıtlanmış ama müsrifçe dağıtılmış gereksiz gerçekler. Gereğinden fazla abartılmış bir hayatın sabırsız zaman döngüleri. Kirlenmiş arzularıyla sarsar tüm dengeleri. Beklemek en kolayı olur böyle zamanlarda. Beklediğini bilmenin sıcak duygusuyla. Karanlık ama kararlı adımlar atarken ağır sevda uçurumlarında dorukların rüzgarına kapılır sonra gönlüm. Sızladıkça sevgimin hücreleri kahverengi bakışların gelir aklıma. O bir bakış, tek bir bakış bile öldürür zamanın hükmünü. O bir bakış aktıkça sırtımdan mesafelerin yükünü, işte orada başlar aşkımın miladı. Ve sen çekmeden gözlerini bil ki, bil ki dolmaz miadı. Bil ki dolmaz miadı.